Japonya'ya gelmek istiyorsanız diğer videolarda da söylediğim gibi turist olun. Turist olun ne demek abi? Çalışmaya geldiğinizi belli etmeyin. Gezmeye geldiyseniz kaç günlüğüne, yani üç ay zaten Japonya doksan gün vize veriyor. Gideceğiniz güzergahı, kalacağınız oteli, şu gün hangi gün nereye ne yapacaksınız, hangi etkinliği yapacaksınız bunu yani kağıt şeklinde belge olarak çıkarın. Ne kadar nakit getirdiğinizi gösterin. Bir de uluslararası bir şekilde yurt dışında da geçecek kredi kartı olduğunuzu, şayet kredi nakit param biterse bununla idare edeceğinizi. Bir de şöyle bir artı söyleyeyim. Zaten Japonya'ya gelen adam ya Japonya kültürünü merak eder ya da anime manga muhabbetinden içeri girer. Benim bir önerim varsa gençler için diyorum. Yani yirmi yaşındaki çocuk zaten anime izleyerek gelir. Hiç olmadı şunu dersin ya baba ben anime, animeyi mangayı çok seviyorum. Çocuktum, gelemedim, param yoktu ama ben çalıştım. Yazın tatillerimde çalıştım, paramı biriktirdim. Şu an yirmi yirmi bir yaşındayım. Japonya kültürüyle harmanlayarak ben bu Japonya'yı gezmek istiyorum kardeşim. Aha, animeden gördüğüm yerler burası, ben burayı görmek istiyorum dediğin anda içeri almazsa da artık git o adamı bul, mahkemeye icraya ver.